Kronik yorgunluk. Bu aslında kronik yorgunluk çağın vebası gibi bir şey. Kronik yorgunluk çok yaygın olarak hep ifade edilen bir tanım. Kronik yorgunluk deyince altına bin tane bir neden, hastalık sıralayabilirsiniz. Ama genellikle karşılaştığımız kronik yorgunluklarda bir hastalık yok. Mesela böbrek yetmezliği olan bir kişi kronik yorgunluk çeker. Karaciğerde ciddi problemi olan kişi çeker ama e, özellikle bana gelen tiroid hastalarındaki kronik yorgunlukta evet sen Hashimoto'sun, onun için kronik yorgunsun veya tiroid ameliyatı olmuşsun veya zehirli guatırsın, o nedenle kronik yorgunluğun var diyemiyoruz. Kısmen tabii ki etkili olabilir ama bu kronik yorgunluk da elle tutulan bir şey değil. Yine bunu da ölçemiyoruz bir D vitamini seviyesi gibi. Kişinin biraz algısıyla da ilgili. Yani puanlama yaptığınız zaman hani ölçülebilecek bir yorgunluğun derecesi ölçülecek olsa, diyelim ki beş puanlık bir yorgunluk diyelim ki ölçtük ki mümkün değil böyle bir şey. Ben belki ona iki puan vereceğim. Başka biri yedi puan verecek. O nedenle kişinin algısı ve hissettiğiyle de ilgili bir şey. Kronik yorgunlukta zaten öncelikle temel bir takım vitamin ve minerallere bakmak lazım. E, tespit edebileceğimiz en önemli şey kansızlıktır. Anemisi var mı yok mu? Anemisi olan bir kişide oksijen taşınması az olacağı için kaslara kronik yorgunluğun en baştaki nedenlerinden bir tanesidir. D vitamini, B on iki vitamini, bunlar temel vitaminler. Bunlar kronik yorgunluğa izah eden bir takım vitamin eksiklikleri. Ama genellikle yine bu vitaminlerin normal olduğu veya bunları kullanmasına karşın kronik yorgun olan kişiler var. Ne yapacağız o zaman? Beslenmesine bakacağız. Yaşam şekli nasıl? Evde kaç kişi yaşıyor? E, bu evde yaşadığı kişiyi veya iş yükünü değiştiremeyecekse tabii değiştir, başka bir eve geç deme şansımız yok ama bu yönde çeşitli telkinler, özel takviyeler, antioksidan serumlarla bu kronik yorgunluğu ortadan kaldırmak gerekiyor. Bir insanda ben hep inanırım bir üçgen var. Bu üçgende beslenme çok önemli bir ayak, stres kontrolü ve vitamin, mineraller. Bu üçgeni tamamladığınız zaman çoğu şey aslında çözülüyor. Beslenmede de dediğim gibi şu yasak bu yasak şeklinde değil, kişiye özel, Neyin dokunup dokunmadığını ortaya çıkararak en güzeli bunu beden söyler. İlla her kişiye veya hastaya test yapmak durumunda değiliz. Ama bu kronik yorgunluk çok yaygın olduğu için tabii uyku problemleriyle de geliyor veya uyku bozukluğu varsa kronik yorgunluğa da neden oluyor. Her şey birbiriyle iç içe geçmiş durumda. E, bu tarz şeylerde yine dediğim gibi bütün bakarak beslenmesi, vitamini, yaşam şekli, stresi, bunların hepsini kapsayacak şekilde hastaya bir e, tedavi modeli ortaya çıkartmak lazım. Bu model içerisinde de e, antioksidan serumlar, glutatyon, N A D, e, C vitamini, alfa lipoik asit gibi antioksidanlar çok önemli. Bazen bir ağır metal e, fazlalığı bile tamamen e, bu kronik yorgunluğun nedeni olabiliyor. O nedenle e, vücuda böyle bir bütün bakıp bunları tahmin edip ona göre tedavi e, modeli oluşturmak gerekiyor. Kronik yorgunluk gerçekten çok önemli ve çok yaygın e, şikayeti olan kişiler var bu konuyla ilgili.